Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Hadi yat oraya yat. Yat oraya.
Anne çiç
Şuraya yatar mısın?
çiç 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 çiç.
Hayır, buraya yat, gitme, yatacağız, uykumuz geldi artık, hadi. Kalk Nevacığım, uykumuz geldi, yatar mısın? Neva, şu tarafa yatar mısın? Koy kafanı.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun? Kapat üstünü, üşüme. Hii, kapat. Nereye gidiyorsun?
Anne,
Ay kapat kapat, çok soğuk. Çok soğuk. Hadi yat oraya, yat yanına. Koy kafanı, hadi yat. Aferin kızıma. Çok akıllı benim. Bak ben de yatıyorum. Hı. Hı. Ne oldu?
anne kalk.
Nereye kalk?
Uç, uç.
Yat.
Anne kalk.
Neden?
Otur.
Hayır. Ben, ben yatacağım, sen de yat.
Otur. Anne otur, oturuyor. Otur. Anne oturuyor.
Oturmam, ben yatacağım, uykum geldi.
Otur, otur, otur.
Uykum geldi, uykum geldi.
Otur, oturuyor.
Hadi sen yat.
Otur.
Aferin kızıma. Ne oldu, niye kalktın?
Oturamıyor.
Oturma oturma, yat.
Otur, otur. Anne
Nereye gidiyorsun öyle?
gidiyor.
Nereye?
Gidiyor, gidiyor.
Nereye gidiyorsun onu söyle.
Şiş. Şi, şi, şi.
Nereye gidiyorsun?
Şi, şi.
Şu şu nereye şu şu?
Anne gidiyor.
Hadi ört üstünde yatalım hadi. Hadi yat. Aferin kızıma. Çok akıllı benim kızım. Hemen de yatıyor. Ört üstünü ört, göbeğin açıldı. Ört ört ört, karnını ört. Aferin kızıma. Hı. Hadi, aferin kızıma, çok güzel ört. Şimdi yat bakalım tekrar. Aferin.
Gidiyor. Anne gidiyor.
Nereye gidiyorsun?
Şi, şi.
Nereye Şilase?
Şi, şi, şi.
Nereye şuraya?
Şi, şi, şi.